Merhabalar arkadaşlar. Diyarbakır'a ait bir tirit tarifi sizinle. Ön bir çekim yaptım. Bu iki çekim olacak değerli takipçilerim. İçini hazırladım. Tavuklarımızı didikleyip sonradan koyduk. Kavurup demlendirip biraz. Şimdi hamurumuzu hazırlayacağız. İçini hazırlıyoruz arkadaşlar. Tahsin de yaptı şeyde MasterChef'te. Çok yapan var. Ben de yapayım yapayım, bugün yapayım, yarın yapayım. Bugün neymiş? Ve mantı da yapacağım. İsteyen bundan yer. Ve mantıyla hamuruyla kavrulanıyor. Güzel bir evet tarif olduğuna inanıyorum. Lezzetli. Karabiber, kekik, biraz salça, pirincini, tuz, biber. Köftelerini böyle yapıyoruz arkadaşlar. Hamurunu açıp çok kalın olmayacak. Çok güzel açanlar var. Onları beğeniyorum. Ve MasterChef'teki Tahsin'in şeyini de beğeniyorum. Onu izledim ustaları. Ve kendi yörelerinden de güzel anlayan var. Ve kalın yapanlar var. Onlar hoşuma gitmedi. Hayriye Mutfağım'dan. Merhabalar Hayriye Mutfağım'dan. Hayırlı seyirler diliyorum. Diyarbakır'a ait bir tirit yemeği yapıyoruz. Pirincimizi hazırladık böyle arkadaşlar. Videolarımın sonuna doğru biraz aksilik oluyor. Hazırladık ve demlendirdik, kavurduk ama nasıl kavurduk? Önce soğanımızı kavurup güzelce biraz yağla pirinçlerimizi koyduk. Hafif yağda kavurup demlendirdik. Biraz salça, tuz, baharat ve Hayriye Mutfağım'dan. Dediğim gibi beğendiğim arkadaşlar var. MasterChef'te Tahsin. İsmini getiremediğim bir tane daha vardı. O çocuğu da izliyorum ben. Sempatik biri ve ustalarımızdan. Ben bu tarifi sadece Diyarbakır'a ait diye yapanları izlediğim için ben de denemek istedim, yapmak istedim. Ve tavuk etlerimizi didikleyip derisini çıkartıp Hayriye Mutfağım'dan ve kanalımdan. Ezan okunuyordu arkadaşlar. Selamı ilkindim artık anlayamadım.
Olan romanı
Biraz evet.